Ya bu biraz toplumla alakalı bir durum. Bizde şey ayıplanmıyor. Karşı tarafa nasıl böyle konuşursun? Nasıl böyle bir ithamda bulunursun falan. Bizde bu tavır ayıplanmıyor. Şey oluyor. Kabul görüyor aksine. Yani karşı tarafı acayip ithamlarda bırakmak. Ya mesela bugün Erdoğan çıkmış şey diyor ya, montaj ya da değil falan diye mesela. Orada terörist elebaşının görüntüsünü paylaş. İşte haydi maydi diye böyle Kılıçlar'ın kampanyasına bunlar destek verdi videoda falan. Montaj ya da değil falan diyor. Normalde toplum tarafından şey olması gereken bir söylem bu. Ya bu nasıl kabul görmemesi gereken. Ne diyorsun sen? Montaj falan yaparak böyle bir siyasi bundan fayda sağlamaya çalışma <clears throat> ayıplanması gereken bir tavır olmasına rağmen ya toplumu da şimdi ben de eleştirdim açıkçası da yani böyle işte maalesef kabul görüyor ayıplanması gerekirken.
Diyap Ali Koçak. Biraz hayal olacak belki ama olaya diğer taraftan bakalım. KK kazanır ve iktidar olursa MHP'nin muhalefet yapmayıp iktidara yanaşma ihtimali nedir demiş. Böyle bir ihtimal var mı?
Abi her zaman var da bilemem yani şu andan öyle bir şey.
Yani arkadaşlar bizim bilmemiz gereken biz elimizi güçlendireceğiz. Ciddiyim bak, şaka yapmıyorum. HDP'den biraz öğrenmemiz lazım bizim. HDP'lilerden biraz öğrenmemiz lazım abi. HDP'liler nasıl organize oluyorsa, nasıl böyle bir araya gelebiliyorsa, nasıl diretiyorlarsa, adam da diretiyor yani. Adamların diretmesinden dolayı kazanabilecek adayı koymadılar ya. Mansur Yavaş'ı. Kürto'yu falan dediler. Kürto'yu değil tabii. Mansur Yavaş'ı sen aday yap veya tabii ki verirlerdi.
Yine verirlerdi.
İmamoğlu'nu aday yap.
Verirlerdi.
Mansur Yavaş'ı aday yap. Tabii ki verirlerdi yani.
Verirlerdi.
Nasıl vermeyecekler ya? Erdoğan'a karşı koyuyorsun sen. Erdoğan'a karşı bunları koyuyorsun.
Aynen öyle.
Nasıl vermeyecekler? Tabii ki verirlerdi yani. Onu koyup da onlara hadi tıpış tıpış gidin işte şımarık seçmenlik yapmayın falan deselerdi çok farklı olurdu bu sefer ama biz organize olamadık. Yeterince organize olamadık. O yüzden bize dediler bunu. İşte Ümit Özdağ biraz organize etti. O yüzden biraz artık şu anda ikinci turda adam yerine konduk. Gerçekten çok çok bizim açımızdan çok pozitif şeyler oldu. Demek ki arkadaşlar isteyince oluyor. Demek ki arkadaşlar biz yalnız değiliz. Sadece organize olmamız lazım. Sadece sesimizi çıkarmamız lazım. Linçten korkmamamız lazım. Benim gibi insanlar linçten korkup da sussaydı. Ya şunu düşünün arkadaşlar bakın. Benim gibi insanlar linçten korkup sussaydı. Tamam deseydi tıpış tıpış vereceğiz. Şu an durum neydi yani?
Şu anki durumda olmazdı diyorsun.
Şu anki durumda olmazdı çünkü şeyde kalmıştı. Olay şeyde kalmıştı. Demirtaş'ı salacağızda kalmıştı. Demirtaş'ı salacağızda kalmıştı yani olay. Ne Suriyeli muhabbeti olurdu, ne terörle mücadele muhabbeti olurdu, ne Özdağ'ın söylediği hiçbir şey şu anda ciddiye bile alınmazdı yani. Devam edeceğiz arkadaşlar. Organize olacağız, organize olmaya devam edeceğiz. Ben ne zamana kadar siyaset konuşacağım o belli değil. Siz devam ettireceksiniz belki bir noktadan sonra. Ben yemişim ulan diyeceğim. Çünkü benim o kadar çok kafamda proje var ki. Çok fazla proje var. Yani ben size sürekli söylüyorum. Değil mi? Siz de evet evet abi evet diyorsunuz ama ben sürekli burada oturup şey konuşarak nasıl yapacağım bu işi? Yani şu an yapıyorum.
Siyaset konuşmak.
Güzel para geldiği için yapıyorum.
Para lazım. Para lazım. Güzel para geliyor. Yapıyorum abi. Ama bir noktada gelmemeye başlayacak. Veyahut şey olacak. Tam tersi paraya ihtiyacım kalmayacak. Bir yerden böyle bir şeytan yatırımcı. İşte bana destek olunca melek yatırımcı olmuyor abi. Bana destek olunca şeytan yatırımcı oluyor. Bir yerden bir şeytan yatırımcı falan gelecek. Ben salacağım ondan sonra artık filmlere yöneleceğim yani. Çok güzel bir kanal olacak. Bu kanal çok güzel bir kanal olacak. Ama takipçisi böyle 5-10 bin falan olacak abi. Çünkü trekking, işte retro oyunlar, gezi videoları, ondan sonra kısa filmler.
Chill tam böyle.
En az seyredilen şeyler olacak. Tabii canım yani şeyin karşısında böyle sikik sokuk 2-3 laf söylüyorum. Hemen 150 bin seyrediliyor. Böyle bir de en nefret edilen en çok seyrediliyor. Yani en nefret edilen en çok seyrediliyor.
Ay. Son videolarını neden Kılıçdaroğlu'na oy vermeyeceğim falan.
Yorgun Demokrat aynen öyle. <laughs>
Orada böyle izlenme coşuyor.
Ya evet abi normal konuşuyorum. 30 bin o da çok, çok güzel. Trekking videosu yapıyorum 5 bin. Bak Romanya'ya gitmişim. Bak Romanya'ya gitmişim. Romanya'nın böyle haunted işte hayaletli denilen ormanına gitmişim.
Hı hı. Kırsalını gezdim falan.
Saatlerce orada gezmişim, çekim yapmışım vesaire. 5 bin, 6 bin, 7 bin. İşte yeni yerler keşfediyorum. Cluj şehrine gidiyorum. Orada böyle yerlere gösteriyor falan. Benim en sevdiğim olay bu yani. İşte gene öyle 5 bin, 6 bin.
Abi şey işte ya.
Şeyin karşısında salak salak işte yok Akşener masayı terk etti diyorum 30 bin.
<laughs>
Kılıçdaroğlu'na oy vermeyeceğim diyorum 150 bin. Hiçbir şeye konuşuyorum sadece böyle. Hiçbir şey değil yani.
Şahan'ın skecindeki reyting metre gibi. Hani böyle aykırı bir şeyler söyleyince
Aynen, aynen, aynen. Aynen.
<laughs> izlenme artıyor.
Meraklı Bey bak hala aynısını söylüyor. Allah'ım yarabbim. KK hakkında video yaptığında 16.000 dislike almışsın, 9.000 like almışsın. Hala daha yanlış söylüyorsunuz arkadaşlar. Ya YouTube Stüdyo'dan gösteriyorum. Siz 3. partiden gidip bakıyorsunuz. YouTube Stüdyo'dan gösteriyorum arkadaşlar. 9.000'e 6.000 falan olması lazım. %57 like'ım var. Yani o da çok düşük. O da çok düşük çünkü 90 küsür hepsinde.
Ya velev ki olabilir.
Ha velev ki olsun daha iyi organize olmuş anlamına gelir yani.
İnsanlar bütün bütün fikirlerini olduğu gibi kabul etmek şeyinde de değiller.
Ama değil.
Senin de öyle bir iddian yok yani.
Hayır dışarıdan gelmişler zaten abi. 30 bin 30 bin 30 öteki 150 bin. Yani hayır dislike rekoru da olabilirdi yani. İyi organize olmuş derlerdim ama değil. Yani niye inanmıyorsunuz anlamıyorum ki. Ya bu şey gibi yani. Neyse onu söylemeyeceğim tamam. Sonra millet tetiklenecek.
Sonra bir daha bu da 150 bin izlenecek.
Aynen. Aynen aynen.
<laughs> Adam izlenmesin diye uğraşıyor.
Gençler olarak siyasetten başka bir şey düşünemez olduk artık. Evet çok üzücü bir durum.
Ya evet o kötü oldu gerçekten ya.
Çok üzücü bir durum. Mesela bugün hayatında siyasetten çok daha önemli bir şey var. Bir sorun var. Ama farkında değil.
Ne kilom mu? <laughs> Hayda.
Okan K. Kadıköy'de dün polise saldırdılar ve polisin bileği kırıldı. Bugün adamları serbest bıraktılar. Burhi bu konuda ne düşünüyor demiş. Dur ilk şuna bakalım. Oğan'ın beğendiği tweetler. Bu neler abi? Porno mu beğenmiş?
Bakalım abi. En son
<laughs> Bazen dayılar yapıyor ya onu.
Ümit Özdağ şey işte adam satmak falanla alakalı böyle tweetler beğeniyor. Plana sadık kalma, yaptıkları şey bir strateji falan şeklinde beğeniler var. Özellikle şu paylaşım. Yani nasıl bu kadar kısa sürede değişti, haklı olarak eleştiriyor. Seçim bittikten sonra çalışılmış etkili bir plan, strateji olduğu falan. Yani bunları beğenmesi bence ilginç ama benim aklım şeye ermiyor.
Bence ters köşe yapıyor.
Benim aklım şeye ermiyor. Yani şöyle, sen uzunca konuşurken şeye girmeyi unuttum.
Ben de onunla ilgili bir şey diyeceğim.
Heh.
Sen bitir.
Şimdi entryizm'den örnek verdin ya Troçki'nin.
Evet.
Şöyle şimdi Tayyip Erdoğan'ın Sinan Oğan'a bir taviz vermişliği yok. Yani bunu deklare etmişliği yok. Zaten 49,5'la falan ilk turu bitirdiği için kendisini öyle bir pozisyonda da görmüyor bence. Yani muhtaç görmüyor Sinan Oğan'a. Nitekim buluştuğumuzda da herhangi bir şey yapmadım dedi.
Tabii tabii. Sinan Oğan açık açık milleti destekliyorum dese bile Erdoğan'ı kazandıracak kadar gene gider yani.
Pazarlık ya gidebilir.
Sinan Oğan'dan.
Evet, tablo zor yani, o aşikar.
Sinan Oğan'dan gider. Hı hı.
Ya şöyle bir şey olmuş olsaydı, bak Ümit Özdağ'ın aday olduğunu, Erdoğan'ın 45, Kılıçdaroğlu'nun 45, Ümit Özdağ'ın 10 oy aldığını düşün.
Hı hı. Hı hı.
O zaman çok farklı bir tablo olurdu.
O zaman Mexican standoff. O zaman Mexican standoff.
Ama yani şunu demek istiyorum. Erdoğan'ın Sinan Oğan'a bir taviz verdiğini düşünmüyorum. Kendisi de zaten bunu beyan ediyor, bir pazarlık yapmadık diye. Velev ki şu olmuş olsa bile arkadaşlar bana mantıklı gelmiyor bu plan sözü ondan dolayı. Sinan Oğan'a demiş olsa tamam sen bize desteğini açıkla. İçişleri Bakanı sen olacaksın. Hatta Göç Bakanı olacaksın. Sığınmacıları da göndereceğiz. Sen desteğini açıkla yeter ki diye.
Diyanet İşleri'ni ben olabilir miyim abi? Ümit Özdağ tanıyor beni.
Abi öyle bir şey olsa bile Sinan Oğan'ı Erdoğan'ın görevden alması 5 dakikalık iş. Yani görevden alır, kendi kafasındaki bir adamı koyar, yine bildiğini okur. Seçimi de almış olur. Yani o yüzden hani nasıl bir plansa da takdir ederim. İşe yarayacaksa da hani şey anlamında Kılıçdaroğlu mesela kazanacak ve o anda açıklayacak, evet biz şu planı şöyle yapmıştık, böyle yapmıştık diye. Benim aklım ama bu plan bahsini pek almıyor yani açıkçası. Pek o yüzden o plan meselesini şey yapmıyorum, itimat etmiyorum.
Ben de bir şey söylemeyi unuttum arkadaşlar. Sinan Oğan'ın Cumhur'a bu şekilde yanladığını biz öğrendiğimizde kanalizasyon temizlemeye çalışıyorduk abi.
Logar temizlemeye çalışıyorduk. Ve tam böyle bir iki haftadır yapamadığımız bir şeyi yaptık, temizledik yani. O kılavuzla falan bir çektiler, kökler falan geldi. Çok mutlu bir anıma denk geldi abi.
Paylaştın ya onu.
Aynen. Çok mutlu bir anıma denk geldi. Aynı anda da bunu gördüm. O yüzden çok fazla üzülemedim açıkçası. Hatta bugün büyük ihtimal linç yerdim gene. Çünkü çok fazla üzülmedim diyecektim. Neden biliyor musunuz? Yani ben çok garip gelecek size ama çünkü adam hakkında çok güzel şeyler söylemiştim. Ama gene de hani bizim kurtarıcımız bu artık, bizim mesihimiz bu falan diye bel bağlamamıştım. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Yani belki 800 kere aynı şeyi yaptık. İşte şu bizi kurtaracak deyip ondan sonra ondan ümit edip ondan sonra da hayal kırıklığına uğradık. Ta ne zamandan beri biliyor musunuz? Kılıçdaroğlu ilk çıktığından beri. Kılıçdaroğlu ilk çıktığından beri kaç tane adam geldi böyle. Hepsi için dedik ki ya tamam bu kurtaracak bir. Bu o kadar çok kişi olduk yani gerçekten. Evet, sürekli hayal kırıklığına uğradık. Sürekli hayal kırıklığına uğradık abi. En son Mansur Yavaş hayal kırıklığına uğrattı bizi.
Ya şöyle bir şey de var abi.
O yüzden abi yani Sinan Oğan çıktığı zaman evet bu adam olabilir falan dediğimiz zaman kesinlikle yani olmazsa da olmaz.
Hı.
Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar.
Hiç
Biz değiliz ya. Biz değiliz abi, başka birisi. O yüzden o adamın kendi menfaati neyse adam onu şey yapacak. Yani elin taşın altına onlar koyuyor ya. Kendi menfaatleri neyse abi ona yönelik bir şey yapacaklar günün birinde. O yüzden abi üzülmeye gerek yok. Biz yapacağız. Biz elimizi taşın altına koyacağız. Anca öyle olacak yani. Başka birisi yaptığı zaman üzülmeye gerek yok bence yani. Boşu boşuna şey yapmayın. Yani çok fazla insanlara bel bağlamayın. Kendi babanızın oğlu değilse hiç kimseye güvenmeyin arkadaşlar. Çok fazla üzülürsünüz. Bakın en çok yani göklere çıkartan adamlar çok fazla gömdüler Sinan Oğan'ı. Çünkü çok fazla şeyler beklediler. Dediğim gibi zor duruma düştüler.
zor duruma da düştü.
Yani babanızın oğlu olmayan hiç kimseye güvenmeyin zaten arkadaşlar.
Ya aynen chatte de yazdığı gibi.
Şimdi bak Ümit Özdağ'ı biz destekliyoruz.
Heh, onu diyecektim.
Ümit Özdağ'ı destekliyoruz. Yarın bir gün Ümit Özdağ'ın çok ters bir şey yapmayacağı da belli değil.
Bizi hayal kırıklığına uğratacak. Tabii.
O zaman ne olacak? Şu an destekliyoruz ama öyle derse de eyvallah diyeceğiz. Yolun açık olsun diyeceğiz. Devam edeceğiz.
Eleştireceğiz. O ayrı mesele.
Eleştireceğiz. Hayatımıza devam edeceğiz yani. Yapacak bir şey yok.
Hiçbir siyasetçi evet babanızın oğlu değil yani.
Yani insanlar zaten bak herkes için bunu yapıyor. Göklere çıkartıyorlar. Ondan sonra da istedikleri olmayınca bu sefer de en çok onlar linç ediyor. Yani bir şey değişsin istiyorsak arkadaşlar kendimiz elimizin taşın altına koyacağız. Başka birisi bunu yapıyorsa eğer, başka birisi yapıyorsa o zaman da o kendi menfaati doğrultusunda ya da işte ona belki baskı yapılmıştır, bir şey olmuştur. Bize ters gelen bir şey yaptığı zaman çok aşırı şaşırmayacağız yani. Çünkü kimse babamızın oğlu değil, sadece babanın oğluna güveneceksin, kendine yani. Hiç kimseye, bana da güvenme. Ben de belki çok ters bir şey yapacağım yani. Yarın bir gün imana geldim diyeceğim belki. Yarın bir gün bana çok güzel pozisyon teklif edecekler. Aa ben Cumhur İttifakı zaten çok iyiymiş falan.
Adamın yapacağı en büyük ters
Ya intihar edersiniz herhalde değil mi? <laughs>
şey Müslüman olması. <laughs> Düşünün arkadaşlar.
Evet, yok yapmam, merak etmeyin arkadaşlar, yapmam.
O kadar da değil yani.
Yok.
Allah korusun yazmış.
Yok yok.